Evet. Neden video gelmiyordu? Ya ben bir tane daha video çektim ama onun böyle çok intihar etmek üzereymişim gibi olduğunu düşündüğüm için <laughs> atladığım o ikinci video. Onu e, iki gün önce çekmiştim. Bugün ayın yirmi yedisi. Ben askere gidiyorum. Askere gittiğim için de video atmadım, saldım. İlaçları bıraktım. Taşınma süreci oldu. Sonra taşınma işleri iptal oldu falan filan bir şeyler oldu. Askere de gideceğim. P C T'de tamamladım. Seride çektiğim için hiçbir şekilde video atma şeyinde bulunmadım. Gereğinde bulunmadım. Yani gelince devam edelim dedim. Kafamda içerik de yoktu. Farklı şeyler vardı falan filan. Olmadı neyse. <clears throat> Bazen bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. Bende de bu etkilere bıraktığını düşündüğüm bir şey var. Bu işle alakalı. Steroidler. Geri dönüş olmayan hasarlar verdi bana. Çok fazla. Yani hormonal, zihinsel, psikolojik ve bunlar düzelmiyor. Çok uzun zamandır düzelmiyor. Ben üç yıldır yaşadığımı, bu şarkı ne ya özellikle açmışız gibi. Ben üç yıldır yokum yani, dünyada yokum. Tamam ben e, nasıl söyleyeyim? Video çekiyor olabilirim, böyle mutlu hareket gözüküyor olabilirim ama hiç öyle değilim. Bu beni çok kötü etkiliyor. Dışarıda da çok böyle işte makara maymun gibi görünebilirim ama hiç öyle değilim. Bu benim hiç iyi olmamış halim, bir de iyi halimi siz düşünün. Olamadım. <laughs> Onu da kimse görmedi zaten. Şu an beni güncel olarak tanıyan hiç kimse, hiçbir insan neredeyse görmedi. Bazı birkaç arkadaşım hariç. Eskiden de kimse kalmadı gerçi. Herkes kendi kendine yoluna gitti her neyse. Şimdi ben ona dönmeye çalışıyorum. Dönemiyorum. Bıraksam da bırakmasam da ilacı dönemiyorum. Artık kabullendim biraz, kendimi inandırdım. Doktora gitmeye karar verdim ama gidemiyorum. Gidemiyorum çünkü askere gidiyorum. P C T sürecinde çok kötü bir şekilde çok çok ağır böyle sancılı psikolojim bozuldu yani sorunlar yaşadım. İşte Klomen'i yüksek miligram falan aldım ilk hafta. Çok sancılıydı, çok kötüydü. Yani kafayı yiyorum sandım, deliriyorum sandım. Bir de zaten var ya bende böyle bir şey. Bir de ekstra o olunca kafa iyice gitti. Neyse şimdi Klomen, Tamoxifen devam. E, güzel gidiyor. P C T'yi tam tamamlayamayacağım. Kan testi de veremeyeceğim. Girerken de zaten neyse. Küfür yemeyelim şimdi. Bir şeyler oldu işte neyse. Böyle. Bu da geri dönüş olmayan şeylerden biri. İnşallah vardır. İnşallah vardır. Çünkü benim herhangi bir duygum yok çok uzun zaman. Tamam anlık şeylere gülüp eğleniyorum vesaire o bu şu ama gerçekten yok. Bunu kimseye anlatamıyorum. Ya bu kanka dünya geçen Yusuf geldi. Kanka dünyada neler oluyor amına koyayım, insanların şu yok bu yok, sen nasıl bir... Oğlum anlamıyorsun çünkü ben değilsin. Ben olmadığın için anlayamazsın. Anlamıyorlar. İnsanlar anlamıyorlar. Ben yine bunu gülerek anlatayım kendi tarzım olsun diye. İntihar edecekmiş gibi konuşmak istemedim. Etmeyeceğim. <laughs> Edemem zaten. Burayı biplemem mi gerekiyor bilmiyorum.
Her neyse. Ee, o yüzden ilaçları bıraktım. Tedavi olma kararı aldım. Zaten bırakmam gerekiyordu, bıraktım. Askere gidiyorum. Geldiğimde tedavi olacağım. Bununla alakalı doktorlar buldum. Hiçbir ilişkim olmuyor. Hiçbir kız arkadaşım yok. Hiçbir, hiçbir şeyim yok hayatımda abi. Robotum. Sadece çok fazla para kazandım. Çok fazla para kazandım. Ben bunu istemiyorum. Çünkü mutlu olmak istiyorum sadece. Ve bunu da şey getirmiyor yani. Para getirmiyor. Para sadece bir şeyleri çözüyor. Hormonlar gelsin, para da beni mutlu eder ama hormonlar bir gelsin geri. Ben mutluluk hiçbir şey hissetmiyorum. Doktora gitmem gerekiyor. Bunun yüzünden de çok ağır, çok sıkıntılı böyle şeyler yaşadım, hissettim. E tabi bunu kimse bilmiyor ve ben bu şimdi burada gülerek anlatıyorum. Çok basit indirgeyerek anlatıyorum ama yani ben iki bin yirmi ikide yarışmadan çıktıktan sonra karanlık odalara kilitledim kendimi. O halimi bilenler biliyor. Sakallar böyle, saç üç numara falan. O dönem de öyleydi. O dönemden bu döneme ben hiçbir şey kullanmadan, hiçbir doktora gitmeden hep minik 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 ama böyle o kadar minik ki yani. Hani bir ağacın büyümesi gibi böyle on yılda bir şey gibi düşünün. Minik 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 böyle çok iyiye doğru gittim ama hiçbir zaman tamamen iyi olmadım. En önemlisi de bana çalıştığım yer olan Fit City ve yeni tanıştığım arkadaşlarımla yaşadığım ilginç anılar beni biraz lise yıllarına döndürmesi, kavgasıydı, dövüşüydü ve iyi etti. Ama hala geliyorlar böyle arada bana ve bu iyi olmuyor. İyi olmadığı için ben de ne yapma kararı aldım, ne yapmak için harekete geçtim diyeyim. İlaçları bırakıp tedavi olmak. Tedavi olduktan sonra bir şeylere bakmak veya hiçbir zaman bir daha kullanmamak. Bundan dolayı da ben şimdilik askere gidiyorum. Tedavi olamadığım için üzgünüm ama olacağım. Bu videoyu da muhtemelen siz e, ben askerdeyken izlersiniz. Çünkü yanında, yayınlanma tarihini askere alacağım. Askerde olduğum tarihi alacağım. Ve hiçbir şekilde hiçbir hesabımdan paylaşamayacağım. Sadece YouTube'dan beni takip edenler bilecek yani bunu. Ya da bildirimi açmış olanlar. Biraz bencil bir insan olmaya başladım. Bir arkadaşım bana bunu söylemişti birkaç gün önce. Onunla kalbini kırdık tabii ama. Onun söyle-, bahsettiği konularda bencil olmayabilirim ama evet biraz bencil bir insan olmaya başladım. Ki ben böyle biri değilim. Bunu yapmamalıyım. Hayatımda hiç böyle şeyler duymadım. Aksine arkadaşlarıma karşı o kadar çok fedakarlık yapardım ki salak yerine konurdum. Bunların hiçbiri yok artık. Neyse. Ben gidiyorum. Birkaç gün sonra askerdeyim. Bakalım hemen. Ayın dördünde teslim oluyorum. Evet, telefonumun hafızası bitti. Perşembe günü ayın dördünde askerde olacağım. dört Aralık iki bin yirmi beşte askerdeyim. Benden size bir mesaj. Bu videonun geneli. İyi olacağım. Askerde de iyi olacağım. Her şey de gayet yolunda. Hayatım iyi ve düzgün. Sadece düzeltmem gereken şeyler var.
Belki de vardır bir dönüşü. Belki de bunları düzeltiriz. Ben artık o donuk insan olmak istemiyorum ve zaten üç yıldır bunun için şikayet ediyorum. Depresyonlu, tripli yaşamaktan. Her neyse. Herkese selam olsun. Lan düşmeyelim şimdi. Görüşürüz. Güzel şeyler yapacağız. Belki bodyci de olmam. Ki bodyci olmayı çok seviyorum. Belki de bir YouTuber olurum.